Bir şeyi çok zorlarsın, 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 açılmıyorsa elbette o başka bir şeydir.
Olmaz.
Ama benim inancımda doğru zaman
Ona ne diyoruz o zaman? Biri diyebilir ki ya ben sizin bu söylediklerinizin hiçbirini yapmadım.
zaten öyle çıkacaktır.
Seçimlerimle kaderimi oluşturabileceğimi fark ettim. Ama çok istediğim bir şey olmadı diyene nasıl bir açıklama getiriyorsun?
Pek çok alanda var bu. Benim için de var. Pek çok şeyi zorladım. Yani hayatımda da zorladığım yerler vardı.
Evet.
Onun benim için doğru kapı olmadığını anlamak başka bir şey. Ama bu demek değil ki o yoldan gitme. O kapı kapalı. Yanında başka bir kapı daha var. Başka bir kapı daha var. Sen kapıya takıldın. Halbuki o hayalini tezahür ettirebileceğin pek çok farklı kapı var. Sen kapıyla kaderini eşleştiriyorsun. Halbuki onu gerçekleştirebileceğin bir sürü yol yok mu? Sana soruyorum.
Yanlış kapıda duruyoruz o zaman.
Yani şimdi sen bir yoldasın.
Tamam.
Tamam mı? Yolun kapandı. Diyelim ki gerçekten orada yol çalışması var, köprü. Sen navigasyonunu açıp tali yolları, başka yollara gitmiyor musun? Gitmen gereken bir yer.
Elbette, elbette.
Tamam zaten o zaman yol kapalıymış, eve geri döneyim mi diyorsun?
Hayır, devam ediyorum.
O zaman devam edeceksin. <laughs> Burada da işte niyet dediğin şey, o arzu, o hayal var ya, hayalin senin hakikatin aslında. Nasıl? Benim niyetim. Ben Ferda olarak bir yola çıktım. Ne bu yol? Atıyorum. Uluslararası çapta bilinen bir yayıncı olmak istiyorum. Bu potansiyelim var mı Ferda olarak? Var. O zaman başka birilerinin bana sunduğu limitleyici inançları kabul ediyorsam eve geri dönüyorum demektir.